Merhaba ve hoş geldiniz. Ben sizin Türkçe YouTube kanalınızın deneyimli yazarı. Bugün sizlere ilginç bir konuyla karşınızdayım. Pedro Lopez 300 cinayeti itiraf etti. Kolombiya canavarı mı, yalancı mı başlıklı bu videoyu izlemek için sabırsızlanacaksınız. Pedro Lopez'in hikayesi, sadece korkunç cinayetlerle dolu bir hayatı anlatmıyor. Aynı zamanda, insanların nasıl bir canavar haline gelebileceğini sorgulamamıza da neden oluyor. Peki, gerçekten bir canavar mı yoksa sadece bir yalancı mı? Bu soru, zihinlerimizde birçok soru işareti bırakıyor. Bu video, Pedro Lopez'in çılgınca cinayetlerini itiraf ettiği görüntülerle başlayacak. Ardından, onun yaşamının izini sürerken, ne yaptığına ve nasıl yakalandığına dair detayları öğreneceğiz. Ancak, asıl merak edilen şey, onun gerçek bir canavar olup olmadığı. İşte tam da bu noktada, videoyu sonuna kadar izlemek isteyeceksiniz. Eğer gerçek bir canavarla karşı karşıya olduğumuzu düşünüyorsanız, bu video sizin için. Ancak, belki de her şey sadece bir yalan ve bu adam sadece psikolojik bir oyun oynuyor. Bu da mümkün. İster inanın ister inanmayın, gerçeği öğrenmek için videoyu sonuna kadar izlemeniz gerekecek. Bu heyecan verici ve merak uyandıran konuyu kaçırmamanızı öneririm. Kanalımıza abone olup, videoyu beğenip, yorum bırakarak destek vermek için bir an önce aşağıdaki butonlara tıklamanızı rica ediyorum. Şimdi, Pedro Lopez'in sırlarla dolu dünyasına doğru unutulmaz bir yolculuğa çıkalım. Başlığımızda bahsi geçen Pedro Lopez, cinayet suçlamalarıyla üne kavuşmuş bir isimdir. Kolombiyalı olan Lopez, 1970'lerde Güney Amerika'da gerçekleştirdiği cinayetlerle ün salmıştır. Öyle ki, iddia edilen 300 cinayeti itiraf etmiş ve Kolombiya canavarı olarak anılmaya başlanmıştır. Ancak, Pedro Lopez'in itirafları ve suçlamaları hala bazı tartışmalara yol açmaktadır. Gerçekten bir canavar mı, yoksa bir yalancı mı? Pedro Lopez'in hikayesi oldukça korkunç ve ürperticidir. Güney Amerika'da çocukları hedef alan seri cinayetler işlemesiyle tanınır. Genç kızlara ve çocuklara saldırıp onları öldürdüğü iddialarıyla gündeme gelmiştir. Lopez'in suçlarından biri, Ekvador'da 1979 yılında tutuklanmasıyla ortaya çıkmıştır. Tutuklandığında üzerinde 53 çocuğun cesedi bulunmuştur. Bu olay, onun daha önce gerçekleştirdiği cinayetlerin de açığa çıkmasına sebep olmuştur. Ancak, Pedro Lopez'in itiraflarının gerçekliği hala sorgulanmaktadır. Bazıları, Lopez'in sadece dikkat çekmek ve ün kazanmak amacıyla bu itirafları yaptığını düşünmektedir.
Özellikle, cinayet sayısı 300 olarak iddia edilmesi, bazı insanların şüphelerini artırmıştır. Çünkü bu kadar büyük bir sayıya ulaşmak oldukça zor ve inanılması güçtür. Ayrıca, Lopez'in bazı beyanlarının tutarsız olduğu ve gerçekleşmesi imkansız olan yerlerde de cinayet işlediğini söylediği iddia edilmiştir. Pedro Lopez'in psikolojik durumu da tartışmalara sebep olmuştur. Bazı uzmanlar, onun seri bir katil olduğunu ve sapkın bir zihne sahip olduğunu savunurken, diğerleri ise Lopez'in akıl sağlığının yerinde olmadığını öne sürmektedir. Zihinsel sağlık sorunları, itiraflarının gerçeklik payını sorgulamamıza neden olabilir. Kolombiya canavarı olarak anılan Pedro Lopez'in hikayesi, insanların zihinlerinde derin izler bırakmıştır. Cinayetler, toplumda büyük korku ve dehşet yaratmıştır. Ancak, hala tam olarak ne kadarının gerçek olduğunu ve ne kadarının hikaye olduğunu bilemiyoruz. Pedro Lopez'in itirafları, cinayetlerin çözülmesine yardımcı olmuş olabilir, ancak onun gerçek amacı ve motivasyonu hala bir muamma olarak kalmaya devam etmektedir.